Otel nokta com.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Emre ile beraberiz. İki tehlikeli adam bir araya geldi.
Aynen.
Nasibimizi arayacağız.
Arkadaşlar yemliklerimizi aldık. Canlı yemlerimizi de yan tekneden temin ettik. Üç tane canavar gibi golyozumuz var. Bir tane canlı indireceğiz. İki tane de yazılıyı indireceğiz.
Serbest böyle ölü yemle tazecik.
Aynen. İnşallah nasiplerimizi alacağız. Çok fazla söze gerek yok.
Bize rast gelsin.
Rast gelsin dostlar. Birazdan görüşmek dileğiyle. Çav çav bay bay diyorum. Kankam çok güzel balık var. Ya, şu anda görüyorum.
Hadi öptüm, rast gelsin.
Bak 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 bak.
Hadi hadi rast gelsin. Eyvallah.
Aldı alacak. Eli kulağındadır. Çok güzel yemliyor.
Of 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 of. Kanka benim ötekini de al. Bu kuzu galiba.
Sarıyorum, sarıyorum. Sarıyorum.
Balık sizin altınızda.
Değil.
Aldım be, aldım.
Aldık be.
Arkadaşlar toplarsanız sevinirim. Sakin sakin bindi. Kuzu olma ihtimali yüksek. Sizin altınıza giriyor.
Vallahi kuzu gibi aynı.
Yeni Savage makine arkadaşlar. Sizin altınızda balık. Eyvah, yüzledi. Yazılı herhalde ya yüzlediğine göre. Oltaları aldı sizin.
Aynen yazılı bu.
Evet. Yazılı yazılı, kuzu değil.
Kanka ipler birbirini kesmesin de.
Aldı sizin oltaları.
Benim iğneyi tuttu sadece. Şeyde boşladım ben.
Kaymak gibi değil mi kanka?
Ama şey abi sen çok sakat olduk şimdi. Beni mi çekti, ne yaptı anlamadım, ben mi sizi çektim?
Pompala bro, pompala, pompala. Aynen, tersten pompala. Aynen, süpersin. Pompala. Canavar.
Ah. Tamam, kurtardım.
Ne keyif yapıyor be, ne keyif yapıyor be.
Tehlikeyi aldım. Ben, ben, motoru kaldırsana abi. Şimdi orada sağ sol yapar.
Yok, yüzde değil, gerek yok. Tamam, gerek yok abi, gerek yok.
Tamam, şu an gerek yok, aynen. Aldık be.
Oo, yedi sekiz tane melek gözü falan geliyor. Kanka tekneye giren teknede kalır Allah'ın izniyle.
Allah seni yine dolanmış, çok kötü.
Kanka kanka kanka. Saramazsın. Makas var mı?
Makas lazım, makas lazım.
Makas var mı? Bak şurada.
İğneyi kes.
Kes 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 kes, sıkıntı yok. Kes abi.
Aa! Eyvah eyvah eyvah. Kurtar kurtar, kurtardın mı?
Ah! Kurtardım, bırak.
Tamam, kes kes abi iğneyi. Tamam.
Ah!
Heh. Sakatlık çıkıyordu ya. Oha, boyuta bak yalnız balığına.
Güzel güzel güzel. Gel.
Tamam. Tamam tamam tamam. Keyif yapıyorum. Eyvah, kolyozu da aldı.
Bekle. Bekle.
Ah. Dur dur dur.
Uzat bana, uzat bana.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam bırak.
Kaç tane oltayı arkası da götürüyor.
Yordum.
Abi balıkla dövüşüyorum. Aa, yeter. Heh. Bu kadar. Kızdırdı beni.
Bro ver bakayım bir beşlik.
Çak işte bu.
Alacağım mı alayım mı?
Heh, alırım. Al benim takımı.
Ver kamış. Kamışı ver.
Abi ne kötü yerden yemiş baksana yine. İşte bu.
İşte bu be. Açtım makineyi.
Oh. Abi bayağı pa- paket bu. Arkadaşlar.
Hop.
Ah.
Titretti seni be.
Eyvallah. Arkadaşlar çok harika bir balık aldık. Maşallah diyelim. Hayal ettiğimiz buydu.
Aynen.
Aldık. Şimdi hayalimizde kuzu var.
Aynen. İnşallah onu da alacağız.
O da olursa harika olur.
Onu da alacağız. Bakayım.
Oh.
Of çok yakışıklı be.
Çok güzel. Aynen öyle.
Çok yakışıklı be.
Emre vallahi çok nasipli adamsın ha. Arkadaşlar makineyi gösterir misin?
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Savage Gear S G altı on dört bin en büyük boyu yeni modellerimiz. Savage Gear'ın hayırlı uğurlu olsun hepimize. Dün akşam ilk balığını almıştım. Bu da ikinci balığı oldu. Harika. Bundan sonra
Ya ne zaman stoklarımızda kanka?
ee, Eylül gibi inşallah.
Eylül gibi. Haydi bakalım.
Ama devam.
Rast gelsin.
Aldım be, aldım.
Oğlum.
Sese bak be, sese bak.
Kuzu mu aldım lan?
Bilmiyorum ama aa, dimdik gidiyor. Kuzu olma ihtimali var ama kesin konuşmayacağım.
Çek bakalım çek. Savaşı kesmeyeyim.
Aldım ben.
Şöyle çekeyim.
Ah!
Koptu mu?
Halat.
O zaman bunu çekmiyorum.
Çat etti. Evet gitti. Geçmiş olsun. Kuzuydu büyük ihtimalle.
Sağlık olsun.
Bütün yem atmıştım.
Kuzu.
Nereden buldu bu halatı? Bak şuna gitti abi. Ona sürttürdü. Ah be, çok güzeldi be.
Kankam doğru taktım doğru.
Bu kuzuydu, ben söyleyeyim size.
Kuzu olabilir kanka. Çok güzel kafa attı.
Gidişi de kafaları da onu gösteriyordu. Nereden kestik?
Bak bakalım.
otuz altılık ipi gövdeden kesti arkadaşlar.
Kanka tam alata girmiş ama.
Aynen halata girdi. seksenlik lider vardı. Takımım inanılmaz güçlüydü ama geçmiş olsun. Arkadaşlar her zaman kazanamıyoruz. Bazen de balık kazanıyor. Sadece ağzında bir tane circle iğne kaldı. Dudağının kenarında. Onu da piercing gibi kısa bir süre taşıyacak. Sonra da kurtulacak ondan.
Atar. Atar. Aynen kanka.
Kanka makinenin sesi nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Efsane bir sesi var. Çok yakışıklı. Markalarımıza yenisini ekledik. Biliyorsunuz Okuma var. E, Dam var. Savage Gear var. Kamış makine gruplarımız efsane. İplerimiz efsane. Ben çok mutluyum. Yeni takımlarımızda bize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim. Gitti. Yok lan yok üstünde üstünde üstünde.
Yap, hayır, üstünde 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 üstünde.
Ama yazılı.
Yazılı mı?
Yazılı. Oo!
Yazılı. Tüh be lan.
Savaş kırdık mı orayı?
Yine yazılı. Kırmadı bu, kırılmıyor abi.
Kırdık.
Kırılmıyor bu.
Alacak dedim aldı be.
Yazılı değil mi? Kuzu değil.
Yazılı.
İşte bu.
Alacağım bu tarafı.
He? Gel geç bu tarafa. Ben oltayı topladım. Burada burada balık. Takımın gücüne bak be.
Kamış tutucu koyarken vurdu balık.
Çok iyi be.
Ver alayım.
Hah.
Hayır hayır şey. Oyna sen oyna.
Biraz oynayayım.
Ben şeyle elle alacağım sudan.
Açayım mı biraz kalamayı?
Yok ya yok. Zaten baksana hayvan <laughs> sabit kaldı. Mıhlandı kaldı. Takımın gücünden.
Makayra.
Çok güzel oldu.
Çok be. Çok.
Bu avda iki güzel balık. Birer balık.
Furkan bro sağlam yuttu.
Harika oldu.
Al bro.
Çok şey ya, üçlü iğne var ya.
Eline dikkat et.
Hop bak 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 bak. Bitti. Tamam bitti.
Kanka tam üçlüde. Tam üçlüde dikkat et.
Yutmuş abi hiçbir şeycik o. Al, alayım mı kepçesiz?
Al hadi al. Al.
Alayım mı?
Al hadi dikkat et.
Yok dudağının kenarında.
Kaldır kaldır kaldır. Bir.
Bismillah.
Haydi hiç yapmadığın şey yap.
Bir, iki, üç.
Haydi kaçarsa kaçar. Yürü be.
Hoppa! İstavrit gibi kaldırdık valla.
Bırak.
Çak çak çak. İşte bu.
İşte bu be.
Harika.
Ama ne dedin? Al dedin eline. Elime alacağım dedim.
Aynen.
Aldım. Vurdu vurdu.
Çak çak çak.
On numara.
O denize düşüyordum. Ayı.
Dostlar şunun güzelliğine bakın be.
Çok güzel be. Harika.
Canlı golyoza vurdu dostlar. Nasibimizde bu da varmış.
Aynen. Dikkat et.
Üçlümüz burada.
Üçlüyü takmasın eline.
Görüyor, görüyorum. Görüyorum.
Çıkarıyorum.
Bekle, bekle.
Gümüş kolyozdu kanka.
Golyoza yeni taktıydım bro.
Gümüş vermişti.
Aynen.
Takım bu. Bu sefer kuzuya göre yapmıştık. Kuzu için üçlüğüne çok gerekli çünkü. Harika.
Şuna bakın be.
Küçük birazcık. beş kilo falan değil mi?
Şuna bakın. Belki bir, bir tık daha küçüktür.
Yok. beş kilonun altında değil o balık.
Rahat, rahat var, rahat var.
Öyle söyleyeyim. beş kilonun altında değil.
Kilosu önemli mi?
Değil. Aynen öyle.
Yaşattığı heyecan önemli. Takır tukur. Biraz hızlı çektik ama olsun.
Harika. Ama kuzu zannettin ilk. Sonra çok yukarı çıkınca.
Aynen. Önce kuzu ama gördün. Tasmayı vurdum. Hayvan bir yukarı yaptı. Bir daha aşağı yaptı. Bir daha yukarı kaçtı. Aldık kaçtı aldık derken Allah bereket versin.
Harika be.
Avımızı burada bitiriyoruz mu?
Bitiriyoruz. Birer balık aldık. Yeter. Zaten beş kilo üzeri.
Aynen yeter.
Aslında Kaan'ın hakkı var. Kaan'ın hakkı da bir tane daha tutabiliriz ama bence indirmeyelim.
Tamam bir yarım saat daha duralım.
İndirelim mi?
Bir yarım saat, aynen bir yarım saatte yemimizi yemleyelim, bitirelim.
Tamam, belki kuzu gelir. Aynen.
Ondan sonra da gidelim kahvaltımızı edelim. Videomuza devam edelim. Dostlar bam bama devam. Rast gelsin.
O ne? <laughs> O zaman ne diyoruz?
Bam bam bam!
Şahane. Tamam, okey, okey. Başka ne diyoruz? Aldık be!
Aldık be! Sert dövüş, sert.
Ah, aldık kuzuyu. Bu sefer kuzuyu aldık.
Haydi haydi haydi.
Bu sefer kuzuyu aldık. Of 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 of.
dört beş tane vardı aldı.
Abi.
Ah! Ah!
Gel gel.
Kuzu be bu sefer.
Haydi haydi dövüş bro, dövüş.
Bu sefer.
Yok yok, açığa gitti, açığa gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum buraya.
Kanka çok büyük ha.
Of çok büyük çok.
Çok büyük.
Halata gitmez değil mi?
Gitmez gitmez. Hızlı dövüş, hızlı dövüş. Kaldır balığı, kaldır.
Canını yakacağız değil mi burada?
Aynen kaldır. Dört dakikada kaldırmam lazım.
Sıkıyorum. Sıkıyorum birazcık.
Sık sık.
Ah.
Sık bro.
Kaldırdım.
Savaş otuz şey e, solundaki halata dikkat et. Sollarsa çok bak.
Tamam.
Devam et, devam et bro. Sen de, sen de, sen de.
Of of çok güzelsin.
Güzel balık, güzel.
Çok güzelsin. Ne olursun gel artık.
Haydi dövüş. Dövüş.
Oh. Oh.
Çok iyi be bro. Aldı dedik, aldı be.
Of. Ah. Abi yirmi beşi var.
Tamam, daha sıkma, daha sıkma, daha sıkma. Rahat rahat hadi. İnşallah hadi
Ah.
Kendi rekorun gelsin hadi.
bakayım rekorun olacak.
Oh. Kendi rekorum bu kuzuda.
Hadi inşallah çıkaracağız. Allah nasip ederse.
Hadi bismillah.
Aynen kaldır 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 kanka, süpersin.
Çok büyük. Çok da zorlamak istemiyorum.
Kanka halata, halatta değiliz.
Değiliz.
Değiliz. Çok güzel yere gidiyor.
Oh. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Gitme, gitme, gitme ne olur.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Pompala.
Abi şu arkamdaki kamışları çek. Çok dikkatimi dağıtıyor.
Tamam tamam tamam, ben de orası.
Ah.
Sen rahat ol.
Kopardı. Halata girdi ne?
Ya Emre.
Ne?
Ah!
Sen halata gidiyor diyorum sana git.
Halatta değil kanka. Nerede halat?
Abi halat hissettim ya. Cazırt diye kesti. Oh yine gitti be.
Az.
Olsun.
Sağlık olsun kanka.
Çak, çak, çak.
Sağlık olsun. Denize gitti.
Çak.
Boş ver.
Olsun.
Çek bakalım nereden kopmuş. Çek. Bir bakalım.
İptal, iptal. Değer değmez koptu. Lider sürtüyor, kopmuyor. İpi değer değmez koparıyor.
Sağlık olsun kanka. Boş.
Oh çok büyüktü be.
İyi balıktı. iyi. Çok kalındı be. Oğlum ne biçim basıyor görmüyor musun? Sok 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 sok.
Var mı hatam abi? Tatlı tatlı dövüştüm.
Yok senlik bir şey yok bro.
Halat abi, yapacak bir şey yok.
Çek bakalım çek.
Hayır hayır hepsi gitti. Melek gözü falan yukarıdan ipten gitti.
Oo.
Ben bu iple Orkinos'la nasıl dövüştüğümü biliyorsun.
Aynen.
Ver.
Halata sokmuş direkt.
Arkadaşlar çok zorlu bir meradayız. Yapacak bir şeyimiz yok. Ah.
Kankam üzülme ya. Yine tutarız.
Elim ayağım titriyor. Ya çok tutacağız. Allah'ın izniyle sezon geliyor.
Aynen.
otuz kırk kilolukların
Heyecanı nasıl ama? Heyecanı nasıl? yirmiyi geçiyordun ama.
rahat rahat.
Rahat geçiyorduk. Kamışı görmedin mi?
otuz kilosu vardı belki.
üç yüz elli gram atar kamışı.
Olsun arkadaşlar. Bu işin cilvesi. Gel kanka yanıma şöyle. Bu işin cilvesi bu.
Aynen.
Çok büyük balıklar yakaladık ama çok da kaçırdık. Dayak yemeden balık tutuluyor mu?
Herhalde canım, herhalde. E kanka kaçacak da, tutacağız da.
Yemin ederim yandı kollarım.
Yemin ederim pamp pamp olmuş pamp. <laughs>
Balık kaçırdım mı? Evet, anlık bir öfke oluyor. Ama eğlenmesini bileceğiz.
Tabii canım, bundan güzel keyif mi var kanka?
Aynen, aynen kardeşim.
Ver bakayım, ver.
Seninle inşallah nice balıklar yakalayıp nice balıklar kaçıracağız.
Aynen aynen. Heyecanı yeter.
Aynen.
Vuruş anı yeter. Dedin ki kanka erken tasmaladım dedim. Bir daha bastı.
Oğlum sonra vur.
Ama ikincide nasıl oturtturdun?
Çok güzel.
Bizlik bir şey yoktu kanka. Yapacak bir şey yok.
Atmayacağım bir daha, atmayacağım.
Tamam bitti zaten.
Ya bitti, evet, daha nasibimiz başka bahar arkadaşlar.
Yeter.
Bu sene size söz veriyorum.
Ocak ayı gelmeden bu tekneye Allah'ın izniyle yirmi beş kilo üzeri bir balık çıkacak.
İnşallah.
Ama gece ama gündüz ava devam.
Arkadaşlar hırs, hırs, hırs değil de nasıl diyelim?
Azim.
Azim diyelim.
Aynen.
Ben dün çok güzel bir balık aldım. yirmi beş, tam net yirmi dört sekiz yüz falan geldi.
yirmi beş kilo. Aynen.
Ee, bundan bir gün önce otuz kilo çıktı.
Harika.
Az önce birazdan da göreceksiniz. Yan teknemize geçeceğiz. Alihan kardeşimiz süper bir balık aldı. Kilosunu yani çok uzakta gördük ama yaklaşık yirmi, yirmi beşi var gibi duruyordu.
Uğrayacağız yanına, aynen.
Bir gideceğiz bakacağız.
Aynen.
Güzel furyaydı. Olsun, sağlık olsun. Kardeşim kaçırdı. Canı sağ olsun. Kaçacak da tutacağız da yakalayacağız da salacağız da.
Aynen öyle. Bak ama bir şey diyeceğim. Dört balık bindirdik bugün. Çok, bizim tekne bugün çok nasipliydi Allah'ın izniyle.
Aynen yeter.
Bir dakika, ne kaçırdık biz? Bir tane kopardı mı?
Bir tane halata söktün. E, yazılı orkinos vardı.
Evet.
E, bir tane bindirdik aldık.
Aynen aynen.
İkinciyi, üçüncüyü ben aldım. Bu da dördüncü balığımızdı.
Dün nasıl çıkardınız halatların arasına? Nereye yüzdü balık?
Kanka.
Dimdik dövüştü değil mi? Hiç sağa gitmedi.
Kanka dimdik dövüştü ama golyoza vurmadı kanka. Ölü sardalyayla aldım.
He öyle. Ve yüksekte aldın.
Aynen.
Aynen. Ben çok aşağıda aldım.
Orta suya yakın, aynen orta suya yakın bir yerde aldım. yirmi beş metrede falan.
Aynen.
Kaldırdım. Kaldırdı gibi bastı bir daha ama dört dakikada falan çıkardım balığı.
Maşallah.
Sağlık olsun.
Ya geliyordu. Bitmişti balık ama altından geçmiş abi. Artık yapacak bir şey yok ona.
Acıktın mı bro?
Acıktım.
Hadi gidelim kahvaltıya. Dostlar birazdan görüşmek dileğiyle. Rast gelsin diyoruz. Aynen abi.
Ver kanka ver.
Abi al. Bu işin hakkını sen veriyorsun.
Bak şimdi nasıl nasıl istavrit gibi kaldırıyorum bunu. Ver şimdi ver.
Abi tükendim ya.
Aldık mı?
Be!
Bana bak.
İyi, çok iyi maşallah. Maşallah.
Harika. Kardeşim eline emeğine sağlık. Oh gel yanıma gel.
Bro sana bir şey söyleyeyim mi? Bu balıklar bizim buranın balığı değil ya.
Aynen. Dışarıdan gelmiş bunda.
Abi.
Eline emeğine sağlık. Çok emek verdin.
Abi ee, gerçekten ee, bu işte gerçekten senin ee, bana vermiş olduğun emek de çok fazla.
Gönlünün, kalbinin balığını tutuyorsun biliyorsun değil mi? Eyvallah. Eyvallah.
Vermiş olduğun e, taktikler, e, avlanma disiplini, her şey e, bana çok faydalı, faydalı oldu.
Sağ ol kardeşim.
Hani heyecandan konuşamıyorum.
Hep beraber.
E, o
Harikasın. Yemin ederim o kadar mutlu oldum ki şurada bak.
Aynen.
Ya herkes balık tutunca çok
Aynısını da konuştuk Alihan'cığım.
kendi
seviniyorum ama sana özellikle sevindim çünkü hak
Aynısını konuştuk.
harikasın abi.
ettin. Sen bunu yatırımını yaptın yani.
E, gerçekten.
Oh indiriyorum.
E, takım senden, her şey senden.
Yoruldum ben de. Hangi takımla aldın?
E, Okuma Sedos on bin nerede?
Hangisi göster?
E, Savage Gear altmış yüz kırk kamış.
Ver.
Abi senden
Allah altmış üç kırkla mı aldın bunu?
Helal
altmış yüz kırkla aldım abi.
Vay be.
olsun be. İyi kaldırmışsın. Harbi diyorum iyi kaldırmışsın.
Helal olsun.
Helal olsun.
Süper oldu. Ee,
Maşallah.
Ama şansın açık meradaydın. Orada bindirdin.
aynen, aynen açıkladın abi.
Helal olsun sana.
Süper.
Bravo. Çok sevindim abi.
Kardeşim.
Şapkasız bence daha nasipliyim. Alican değil, Alihan değil bundan sonra.
Eyvallah.
<laughs> Abi.
Eyvallah.
Yavrum inşallah dayılar nasip olur.
Abicim.
Vay. Çeksin. Arkadaşlar iki güzel balıkla avı sonlandırdık. İki tane dev kaçırdık. Böyle içimize böyle oturan dev balıklar. Olsun, başka zaman tutarız. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Çayımız var, kahvemiz var, soğuk içeceklerimiz, her şeyimiz var. Gördüğünüz gibi bütün sabah meradaki herkes buraya geldi.
Dostlarımız.
Dostlarımız, arkadaşlarımız.
Birazdan da ne yapacağız? Kahvaltımızı yapacağız, çayımızı içeceğiz.
Yüzeceğiz.
Ondan sonra hep beraber yüzeceğiz, serinleyeceğiz. Ondan sonra mis gibi evimize gideceğiz, dinleneceğiz.
Aynen. Bugün değil ama bir gün seninle yüzme yarışı yapacağız.
Yaparız kardeşim. Sıkıntı yok.
Emre de iyi yüzer. Ben de fena yüzmem, iyi yüzerim. <laughs> Arkadaşlar burada bu kumun bir değişik özelliği var.
Aynen.
Boyunuzu geçmiyor. Şuranıza kadar ve ayağınızın altında her ne kadar kıyı taşlık olsa da görüp görebileceğiniz en güzel, en yumuşak kuş, kum var.
Süper, süper.
Abi buraya geliyorum, sinirden, stresten, her şeyden arınıyorum. Efsane. O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun dostlar. İnşallah en yakın zamanda beraber de olur. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşmek dileğiyle.
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Aşırı keyifli bir avdı. Kaçanlar, çıkanlar. Bitirdik avımızı. Şimdi biraz sohbet etmek istiyoruz.
Yeter.
Ee, size bir şey açıklamak istiyoruz. İki güzel balığımızın önünde.
Aynen, aynen.
Bir kere kanka kaç kilodur sen? Son zamanlarda benden daha fazla çıktın bu balığa.
Kanka bu e, şöyle söyleyeyim, yedi buçuk oynar. Yedi, yedi buçuk oynar aynen.
yedi buçuk sekiz aynen. Bu da beş kilo civarı.
Aynen. Dört, dört buçuk, beş kilo.
Tam beş kilo. Daha aşağı değil.
Aynen.
Yani çünkü ben bu kadarları hep dört buçuk falan mıdır dedim. Her tarttığımda beş kilonun üzerinde çıktı.
Kalın balık kanka.
Abi bak şuradaki eti görüyor musun?
Boyu kısa olabilir ama. Evet.
Kılıç balığındaki gibi fin.
Şurada da baksana şuna.
Yani bakın yandan kalınlığını görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar bunun tamamen hidrodinamik olmasını sağlıyor ve
Öf. Ama en güzeli de ne biliyor musun kanka?
ne?
Bugün gördük ya böyle yeme saldırışını, atlayışını.
Tabii. Çok gördük. Aynen öyle. Bakın görüyor musunuz?
Kapanıyor bu arada.
Şurada bir tane şey var. Boşluk var. Bu yüzgeç tam süratlendiğinde kapatıyor bunu. Abi sıfır çıkıntı bak.
Tabii.
Şuradaki yüzgecin büyüklüğünü görüyorsun değil mi?
Burada da var.
Burada da bunların yuvası var. Kapattığın zaman sıfır. İnanılmaz bir hidrodinamizm.
Çok güzel ya.
Bu da kapanıyor. Bak gördün mü bak.
Tabii canım, hepsi. Hepsi.
Şöyle bir yüzgeç görüyorsunuz ya. Kapandığı zaman abi içeri göçüyor. Baksana.
Tabii canım, tabii ki.
Yemin ederim hiçbir teknolojik cihazda bu kadar net bir şey yok.
Şuna bak.
Abi inanılmaz, parmağına değmiyor baksana.
Değmez, değmez.
Mükemmel ya. Allah ne güzel yaratmış.
Yalancılar nasıl ama? Yalancıları da çok güzel. Baksana. yedi tane üstte, yedi tane altta var.
Bunlar şey küçük dümen saydın mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Normalde öyle olması lazım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen öyle. Bunlar da ön üst ve sırt yüzgeci. Bak bunlar kapanmıyor.
Aynen. Onlar kapanmaz.
Bunlar sabit.
Aynen.
Allah ne güzel yaratmış ya.
Baksana şuna ya. Şu güzelliğe bak.
Benekler falan. Kesin bu beneklerin bile bir mantığı vardır ya da Allah sadece güzel olsun diye yaratmıştır.
Kesinlikle vardı zaten kanka, baksana dediğin gibi. Çok güzel abi ya.
Maşallah bak şu an
Bazılarında iki tane var. Hiç fark ettin mi kanka? İki benek oluyor.
tabi bazısında da bir sürü oluyor bak.
Ba bunda aynen. Bu buraya kadar geliyor yani, şuraya kadar.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bir sürü var. Bunda bir, iki, üç.
Belki de bir üç tane var. Öbür tarafına bakalım.
Aynen.
Bak nerede?
Yok bir tarafında azsa öteki tarafında da az oluyor. Bir tarafında çoksa öteki tarafında da çok oluyor.
Bak bunda neredeyse yok bro.
Bak jelatini gördün mü?
Aynen. Çinko.
Galvanizli. Aynen.
Çinkolu.
Evet, açıklamamızı yapalım. Arkadaşlar Emre hayırlı olsun diyelim lütfen.
Eyvallah.
Gemi adamı belgesini aldı. Artık tam bir gerçek kaptansın sen. Bu teknede biliyorsunuz ticari, e, sportif amaçlı olta balıkçılığı gemisi ruhsatı var bu teknede.
Eyvallah, eyvallah.
Ve Tarım İl Müdürlüğü'nden de olta balıkçılığı, sportif olta balıkçılığı turu izni var.
Aynen. Sportif olta balıkçılığı. İzni var, aynen.
Aynen, bu tekne her şeyimiz resmi.
Lavabomuz var, V C'miz var, sıcak, so soğuk tankımız var.
Tuvaletimiz var, duşumuz var, tatlı su tankımız, aynen.
Her şeyimiz var teknemizde.
Ee, artık arkadaşlar biz inşallah beraber çalışacağız Emre ile. Ee, turizm zamanı turistlerle, turizm sezonu bittikten sonra da yerli misafirlerimizi avlara Emre ile birlikte çıkacağız.
Yerli misafir.
Bazen o çıkacak, bazen sadece ben, bazen ikimiz beraber çıkacağız.
Aynen.
Bunun da buradan şeyini verelim. Ee, keyifle Allah helalinden kazançlar nasip etsin diyelim, değil mi?
Aynen. Cümlemize, cümlemize kesinlikle. Allah önce kaza bela vermesin. Ee, inşallah elimizden geleni yapacağız.
Amin.
Her şey gönlümüzce olacak. Allah da nasibimizi verdikten sonra gerisi.
Aynen öyle. Zaten bu zamana kadar biz e, gerek Emre kendi teknesiyle, gerek ben yeni teknemle ve eski teknemle birçok insanın hayallerine kavuşmasında, hayallerinin balığını yakalamasına vesile olduk.
Evet.
Şu an arkadaşlar onunla alakalı fiyat bilgisi paylaşmayacağız. Çünkü şu an sadece turizmle çalışıyoruz. Ama Ekim sonu itibariyle turizm bittikten ve asıl dev balıklar geldikten sonra ve asıl keyifli balıklar, bazen böyle hafif takımlarla şöyle şöyle trallerden bir günde yüz tane yakaladığımız oluyor.
Şimdi, şimdi ağzımdan aldın. Dev balıkları yakalamaya başladım. Of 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 of.
O zaman da yerli misafirlerimizi ağırlayacağız. Ee,
Herkesi bekleriz dostlar. Sıkıntı yok, bekliyoruz.
daha üç ay var, adamları <laughs> heyecanlandırmayalım.
<laughs> Olsun olsun.
Aynen. Bunun bilgisini vereceğiz arkadaşlar size. Onun dışında umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Emre'nin de bir kanalı var biliyorsunuz.
Aynen.
Balık Time değil mi?
Aynen, kesinlikle.
Balık günlükleri ve Balık Time. Bakın B G logolu.
Bugün de kardeşimin bana hediye ettiği güzel e, tişörtlerimizi giydik.
Aynen. Şapkamız daha tam bitmedi. Bu prototip. Bunun nakışları daha güzel olacak. Yeri birazcık değişecek. Fileli güzel bir şapkamız var.
Tam yazlık. Canavar.
Aynen öyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz eğer lütfen like atmayı unutmayalım. Ve arkadaşlar bu kanalın bütün izlenmesinin yüzde otuz üçü abonelerden geliyor. yüzde altmış altısı kanalı takip etmiyor. Bir tıkla abone olabilirsiniz. Avrupa'nın en büyük YouTube kanalıyım balık konusunda. İnşallah dünyada da sayılı yerlere gelmek istiyorum.
İnşallah, inşallah.
Sizin destekleriniz de çok önemli. Çünkü biz o dünyadaki o büyük Amerikalı YouTube kanallarından aşağı kalır avlar yapmıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bazen onlardan çok daha güzel balıklar yakalıyoruz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şuradan Emre kardeşimin kanalına, buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Rast gelsin.
Otel nokta com.